Programda ne var? Nereye gidiyoruz? Enişte, ekibi nereye götürüyorsun?
Bugün ekibi ben nereye götürüyorum? Çok şükür burada senin burada kahvaltıyı yaptık şu anda. Bizim Kalaboynu dediğimiz bizim yaylamız vardı. Oraya gideceğiz şu anda. Burada o 30 senedir görmeyenler var. Orayı bir görsünler. Ata dede yeri. Her ne hayatlar orada geçti yani.
30 yıldır yaylayı görmeyen kim?
Benim, evet.
Burada.
Çok özledim, çok duyguluyum.
Abla, nerede yaşıyorsun?
İki bacılar.
Yurt dışından dönüş yaptım ben.
Yurt dışından dönüş yaptın. Gurbette olduğu için memleketi göremedin, öyle mi?
Evet, çok özledim.
Peki 30 yıl sonra memleketi göreceğin olman nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Hem üzülüyorsun, ne bileyim, hem seviniyorsun. Eskilere dönüyoruz, hatırlıyoruz babamızı, ölmüşlerimizi. Güzel, üzücü. Ne bileyim, ikisi bir arada.
Peki, Gurbette yaşam nasıl?
Yaşam güzel, biraz da zorlaşsa da daha iyi yaşayanlar var.
Yok, bura daha güzel, bura daha güzel.
Daha iyi yaşayanlar kim?
Yaşayanlar
Yaşıyor. Bu geldi geri.
40 sene oldu ben. Yani ben dönüş yaptım.
Daha iyi yaşayanlar sizlersiniz herhalde.
Bak bir de bana sor. Bak ben yaşadım 25 sene. Çok güzel. Çalışırsan çok güzel para var. Onların dediğini yaparsan. Bir de tutumlu olursan en kısa zamanda orada çalışıp da Türkiye'ye dönersen Türkiye cennet. Çok güzel. Her şey var. Hiçbir sıkıntı yok burada. Dedim ama biraz hayat pahalı ama olsun, inşallah bugünlerde geçer yani.
Diyorsun ki 5'te kalkacaksın, bahçeye ineceksin, çalışacaksın, çabalayacaksın.
Aynen bak. Yurt dışı gibi burada da çalışsınlar, aynı burası da aynı yurt dışı gibi olur. Ben buraya geldim bak. 25 sene çalıştım. Bahçe de aldım çok şükür. 13 senedir de o bahçeyi yapayım edeyim, işçi çalıştırayım. İyi, niye yapabiliyorum tek yine ama. Emekliyim de 3 ayım kaldı. Olamadım. Hala yaşımı bekliyorum yurt dışında. Buradan emekliyim.
Ama 3 ay sonra diyorsun her şeyi bırakacağım diyorsun, öyle mi enişte?
Her şeyi bırakma değil de tabii ki işi biraz bırakacağız, bahçeyi falan. Ortak çeyrek vereceğiz yani. Yaylalarda yaşayayım. Ha şunu anlatayım. Kalaboynu dediğimiz yayla bir ata işte benim yaylam. Dedemin, babamın işte. Şimdi orası uzak olduğu için camiyi, çarşıyı bu Turnalık'tan bir dönüm yer aldım, ev yaptım. Bura benim için daha iyi. Çoluk çocuğun gelmesi için bak, bakalım yani. Çambaşı'na falan. Daha iyi oluyor yani.
Peki Kuzey Yıldızı'nı izliyor muydunuz?
Evet.
Oraya gittiniz mi?
Taşbaşı.
Gittik, evet. Geçen sene gittik.
Gittiniz.
Taşbaşı Obası'na gittik.
Gitmeyenler de var arada.
Taşbaşı.
Arada gitmeyenler de var da.
Taşbaşı, Taşbaşı. Ben gittim, ben iyi biliyorum. Bunlar
Bak her tarafı biliyor.
Ya afiyet olsun.
Daha nereye gidelim Serdar Bey?
Şimdi Karagöl'e gidin diyeceğim ama
Karagöl'e bunlar gidemez.
Soğukta, soğuk.
Zamanları doldu,
yok, soğuk değil de o zaman peki ekibi Ablaktaş'a götürdün mü?
Ablaktaş'a götürmedim.
Götürmedin.
Gidelim mi oraya? Ablaktaş bu tarafta.
Bence Ablaktaş'ı görün.
Bu geçen sene de demişti bana.
Soyların zamanı duman geldi.
Yakın buraya, yakın. 4 kilometre mi?